Deney ekibi olarak deneyimizi yapıyoruz.
Evet, saçıma da biraz daha sürteyim. Üstüme de süreceğim.
Kağıtları buraya bırakalım. Küçük küçük parçalara ayırdık. Şimdi Elmira ilk önce saçına çok sür. Göktürk'ünküne de sürelim biraz.
Deney kulübü.
Benimkine de sürelim. Şimdi deniyoruz.
Uy uy.
Bu kağıt burada böyle.
Oo!
Oo!
Arkadaşlar.
Hepsi çıktı, yapıştı. Demek ki biraz daha sürsek daha iyi olurmuş.
Üstümüze de sürelim. Yapma saçım bozsun. Deli, deli güneşimiz.
Oo, hepsi çıktı daha demin.
Elime elektrik geldi.
Hepsi çıkıyor, hepsi. Hepsi yapışıyor. Oo, hepsi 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 çıktı. Hadi annenize bay bay deyin.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay.